Sayın seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'dan Afganistan'dan tahliye açıklaması geldi. Biden çekilme sürecini otuz bir Ağustos'a kadar tamamlama yolunda olduklarını ve bu ülkeden ne kadar erken çıkarlarsa o kadar iyi olacağını söyledi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Afganistan'dan tahliye sürecine son noktayı koydu. Biden, tahliyeleri otuz bir Ağustos'a kadar tamamlama yolunda olduklarını söyledi.
I want to update the American people on our ongoing evacuation operation in Afghanistan.
Biden sabah saatlerinde G yedi liderleriyle yaptığı Afganistan görüşmesinin ardından Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında değerlendirmelerde bulundu. Söz konusu görüşmede son on günde kat ettikleri yol hakkında müttefiklerine bilgi verdiğini aktaran Amerika Başkanı, Temmuz sonundan bu yana yaklaşık yetmiş altı bin kişinin tahliyesini gerçekleştirdiklerini belirtti. Tahliyeler ve Afganistan'dan çekilme sürecine ilişkinse ne kadar erken çıkarsak o kadar iyi açıklamasını yaptı. Operasyona geçen her gün askerimize daha çok risk oluşturuyor diyen Biden, sürecin otuz bir Ağustos'a kadar tamamlanması, Taliban'ın bizimle işbirliğini sürdürmesine, tahliye edeceğim insanların havalimanına erişimini sağlamasına ve operasyonlarımızı engellememesine bağlı ifadelerini kullandı.
Expressing my deepest condolences for the sudden tragic loss of life due to this flash flood. I know uh, the community, and we stand ready to offer them support. I've asked the administrator to speak to Governor Rita.
Afganistan'ın yeniden bir terör üssü olmasını engellemek için gerekli tüm adımları atacaklarını vurgulayan Biden, Amerika'nın şu anda kendileriyle çalışan binlerce Afgan'ı yeniden yerleştirmek için çalıştığını da dile getirdi.
I've asked the administrator to speak to Governor Rita Tennessee right away for any assistance they need this terrible moment. I also what is was now tropical storm, not Hurricane Henri.